Herkese iyi günler arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sizler için yepyeni bir video hazırladım. Umarım beğenip izlersiniz. Şimdi geçelim videomuza. Bir süredir birliktelik yaşayan Kerem Bürsin ve Hande Erçel sosyal medya sayfalarından paylaştıkları fotoğraflarla mutluluklarının sevenlerinin beğenisini sunuyor. Kerem Bürsin Hande Erçel ile ilişkisi hakkında çıkan iddialar üzerine açıklamaya yapıldı arkadaşlar. Hande Erçel ve Kerem Bürsin aşkı reklam mı? Hande Erçel ve Kerem Bürsin aşkı reklam diyerek tüm hayranlarına duyurmuş yapmışlardı arkadaşlar. Hande Erçel ve Kerem Bürsin'in yolu 2020 yılında beraber rol aldıkları Sen Çal Kapımı dizisinde kesişti. Dizi setinde tanışan ikili aşk yaşamaya başladı arkadaşlar. Bu ilişkinin reklam olduğu iddia yönünde çıkan iddialara Kerem Bürsin'den yanıt geldi. Kerem Bürsin ilişkide gerçekçi biriyim. Beraber olduğum insanla eğlenmeyi, onu güldürmeyi seviyorum. Biriyle beraber bir ilişkiye başladıysam tamamen filtresiz ve doğal olmak önemli. Yoksa sağlıklı bir yol olmaz diye düşünüyorum dedi. Öte yandan Hande Erçel'in geçtiğimiz günlerde koronavirüse yakalandığı ve evinde karantina altına olduğunu ile sürüldü arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.